Evet canlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Biliyorsunuz oruçluyuz. Allah'ın izniyle. Ne yapıyoruz bugün canlarım? Bugün sarma saracağım. Biraz karalahana toplayayım dedim. Toplarken sizinle de paylaşmak istedim. Canlarım, biliyorsunuz oruçluyuz. Öğleden sonra hemen hazırlıklara başlıyoruz yani. Bugün biraz karalahana toplayacağım. Taze soğan toplayacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görüyorsunuz karalahanam çok güzel olmuş. Biraz sizinle yaklaş kızım, ama çok güzel olmuş ya.
Ben yaklaşayım mı anneciğim?
Biraz sarma sarayım dedim. Çok güzel. Evet canlarım. Burada bugünlerde birkaç gündür havada güzel gidiyor. Yani artık yavaş yavaş anlıyoruz ilkbaharın gelişi yani.
Evet arkadaşlar.
Çıtır çıtır.
Hava bugün de çok güzel gerçekten.
Bak kızım tazecik yani. Çok güzel.
Çok da güzel olmuşlar anneciğim.
Evet. Güzel bir sarma yapalım bugün de, ne yapalım? Vallahi canlarım, yemeklerin elinde şaşıyoruz ya.
<laughs> Yine bir Ramazan, yine aynı sorunlar.
Evet. Aynen aynen. Allah'ın izniyle yavaş yavaş gidiyor işte. Şöyle alayım. Hızlı hızlı. <laughs> Canlar, fırsat bulamıyorum işte böyle. Oruçtur biliyorsunuz. İş güç, yemek telaşı, hazırlık derken gerçekten zaman bulamıyoruz video çekip atmaya yani. Zaten tam da bahçe işleri başlamadığı için o yüzden ara ara böyle şey yapıyorum işte.
Evet arkadaşlar, yani bahçeye girdikçe size de video çekiyoruz.
Aynen. Evet, bahçeye indiğim zaman hemen çekiyorum zaten. Bunları.
Ama çok güzel olmuşlar anneciğim ya.
Evet ya, bunları hep toplayacağım zaten kızım. Hem güzel bir sarma yaparım hem de yine tazeleri çıkar yani.
Aynen öyle.
Çok güzel bebeklenmiş sanki. Ama bir tırtır mı? Ne, herhalde onun yapraklarını yiyor ya biraz.
Olabilir.
Çünkü altı yaprakları baya böyle yemiş yani. Evet. Ama ben bunun sarmasını çok seviyorum. Kızım da seviyor.
Çok lezzetli oluyor anneciğim. Çok güzel yapıyorsun bir de.
Aynen. Evet. Biraz sarma yaparız, yanına başka bir şeyler de yaparız. Bugün de böyle geçer yani.
Evet, bugün de orucumuzu böyle açacağız.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Arkadaşlar, sizin orucunuz nasıl gidiyor? Zorlanıyor musunuz? Aslında havalar serin anneciğim, o yüzden.
Evet, çok güzel gidiyor. Canlarım, biliyorsunuz bende migren var. Biraz böyle baş ağrıları yaşıyorum ama Allah'ın izniyle bitecek yani.
Aynen.
Hı hı.
Pazılarım da böyle olmuş da kızım çekebilirsin arkadaşlarımıza biraz. Onu diyorum ya, burada her tırtır var, bir şey var, yapraklarını yiyor ya.
Şöyle arkadaşlar.
Onlar da pazı.
Onlar da pazılarımız.
Evet.
Çok da güzel görünüyorlar.
Evet.
Hava da inanılmaz güzel canlar.
Hava çok güzel. Bugün de maşallah. Çok güzel. Taze soğanlarım da çok güzel olmuş o arada. Biraz da ondan toplayacağım.
Evet.
Şöyle poşete katıyorum da sonra evin içine götürünce güzelce çıkarırım, yıkarım.
Güzelce temizlenmesi gerekiyor çünkü arkadaşlar.
Aynen aynen. Evet. Evet. Kızım çok da fazlaya gerek yok yani, zaten kalabalık değiliz burada çünkü. Şu an burada <laughs> ben ve kızım kaldığımız için burada.
Evet arkadaşlar. Bize kadar yani.
<laughs> Bize kadar. Kalabalık çok yok.
Yetiyor da gerçekten.
Bir dahakine güzel olacak.
İnşallah canım benim.
Kızım bir bak Allah aşkına ya, sülük nerelere çıkmış. Allah seni ne yapsın ya.
Annemin arkadaşlar her zaman bildiğiniz gibi sülüklerle başı dertte.
Ay. Aynen ya, vallahi var ya.
Hiç değişmeyen bir şey.
Allah aşkına ya. Gel Allah aşkına bir çek şuna. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki yani dibine kadar çıkmış ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Yaprakları yiyorlar hiç. Gerçek herkesin nasibini yer yani, onlar da nasibini yiyor yani.
Onlar da ne yapsın gerçekten.
Yani
Yapacak bir şey yok canlar.
yeterli mi kızım bu? Şunu da alayım mı? Çok da çıtır çıtır bak.
Çok da güzeller.
Evet.
Şahane görünüyorlar.
Evet. Yeterli değil mi kızım?
Bence yeterli anneciğim.
Bence yeter ya aman.
Çok da güzel topladın.
Gerçekten yapıyoruz böyle yemekleri de sanki yiyebiliyor muyuz? Akşam 2-3 çatal yiyorsun, doyuyorsun yani.
Gerçekten öyle bu da.
Hepsi bir de Ramazan ayı bereket ayı biliyorsunuz. Bir şey yaptığınız zaman hepsi kalıyor yani.
Aynen öyle canım benim.
Yani biraz da taze soğan alayım kızım.
Tamam anneciğim.
Gerçek soğanlarıma kıyamıyorum ama
Arkadaşlar soğanlar çok güzel olmuşlar onlar da.
onu da poşete katacağım da onu. Biraz daha şöyle taze soğan alalım. Pırasalar biraz olmuş ama çok az olmuş. Ben geçen geldiğimizde pırasalar toplamıştım çünkü.
Pırasalar. Evet.
Şeyinden, dalından mı alsam, kökten mi koparsam diye.
Şu an annem bir <laughs> düşünme sürecinde.
Vallahi kararsızım. Ay neyse şöyle alayım artık nasıl gelirse. Çok güzel taze taze bak mis gibi.
Taze taze canlar.
Canlarım görüyorsunuz ya. İnan ki gidip pazarda paranızla alıyorsunuz ama yine böyle taze değil yani.
Tabii ki canım benim.
Yani görüyorsunuz işte bahçe olunca böyle bereket oluyor. Her şey güzel oluyor.
Aynen.
Taze taze canın isteyince bak giriyorsun topluyorsun işte böyle. Ben bunu böyle alacağım.
Evet canım.
Yeni mutfağım çok çamur yapmak istemiyorum.
<laughs> Kıyamıyorsun yine.
Yeter herhalde, çok koparmayayım kızım, yazık ya.
Ya anneciğim onu koparmak için yapmadın mı sen bu emeği, neden verdin?
Vallahi verdim de kıyamıyorum ya. Yeter.
Yeter mi?
Yemeğime yeter bu. Evet canlar, görüyorsunuz ya.
Bakın canlar.
İşte böyle ektiğiniz zaman iniyorsunuz bahçede, elinizin altında oluyor. Topluyorsunuz, gidiyorsunuz. Pazar derdim yok yani, anlayacağınız.
Aynen öyle canlar. En azından annemin dediği gibi.
Yani Allah inşallah herkese böyle güzel bahçeli evler, müstakil ev nasip eder.
İnşallah canım benim.
İnşallah. Ay ben ne güzel de çok poşet almışım kızlarıma.
Anneciğim sen herhalde çok toplayacağını düşündün.
Herhalde dedim her şeyi toplarım diye düşündüm. Böyle soğan topladım.
Evet.
Bayağı toplamışım işte, bunları da güzelce bir güzel saracağım.
Şöyle canlar şu kadarlık.
Yeter ya kızım, iki kişi zaten.
Hızlı da topladın anneciğim ya.
Hızlı. <laughs>
Gerçekten maşallah.
Ya kızım şimdi Ramazan telaşı kızım. Hani her şeyi böyle erken bitirmek istiyorum biliyorsun ben. Bir de akşama doğru olunca biraz başım falan da ağrıyor.
Evet arkadaşlar.
Migrenim tetikliyor ya.
Hemen aradan çıkarayım diyor annem.
Aradan çıkarayım, erken bitiriyorum. Sonra biraz baş ağrısı çekiyorum çünkü arkadaşlar. Hele de böyle su içmeyince daha çok tetikliyor yani.
Evet seni aslında susuzluk daha çok zorluyor anneciğim.
Evet, susuzluk. Bir de böbrek sıkıntım da var ya. Susuzluk beni Evet kızım.
Etkiliyor.
Evet canlar, bugünlük de bu kadar olsun. Telaşım var. Yemek yapacağım çünkü. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Diğer videomda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.